Ha. Müptü pijamamla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber çantanın şu bölümüne koyacağım şeyleri göstereceğim. Şimdi ilk olarak ben şu an kulaklığımı bulamıyorum. Bir saattir arıyorum, yok. Anneme soracağım. E artık bulamaz. E ben size videolardan, videodan sonra koyacağım ama siz de kulaklığınızı koymayı sakın ihmal etmeyin. Kulak, kulaklık candır. Sonra bir de bizim okulda lip balm falan yasak. Bir tek el kremini sanırım izin veriyorlar. O da tartışılır artık. Şöyle eğer izin verselerdi şu el kremini, şu lip balm'ı götürmeyi düşünüyorum planlardım. Şunu götürürdüm. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuraya. Tamam. Şimdi başlıyoruz. İlk olarak bir tane şöyle bir kolonyamız var ama parfüm gibi kokuyor maşallah. Oh çok güzel. Hijyene dikkat. Dırırın. Evet, bunu koyuyorum. Daha sonracığıma şöyle bir tane tükenmez kalem var. Bu da, da bunu da acil durumlar için şöyle atayım, unutursam falan diye. Sonra burada benim ilkokuldan kalma, ilkokuldaki dolap anahtarım var. Bu bana şans getiriyor şöyle. Denemeden sonra önce şöyle sıkıyorum. Öyle. Sonracığıma ha, bir tane cetvel var. Yani resim falan çizecek olursak, tablo falan yapacak olursak bunu kullanacağım. Ee, sonra bir tane not defterimiz var. Bu arada çoraplarım hepsi. Ağlayın ezikler. <laughs> İroni bu arada. Ee, böyle bir tane not defterimiz var. Bunu koyuyorum. Bitmek üzere sanırım bu da. Bitince yenisini alacağım. Çünkü çok kullanışlı bir defter. Çok seviyorum bunu. Gir lan. Hı. Sonra bir tane yedek tokamız var. Alıyorum. Şöyle bir tane de fosfor kremi unutursam diye kötü. Şöyle normal bir fosforlu kremimiz var. Sonracığıma dur da alacaklarım. Bir, şurada bir şey var. Alıp geliyorum. Evet. Uy. Şimdi burada bir tane deodorantımız var. Bunu da alacağım.
Dur lan. Heh, tamam. Burada bir tane meşhur tele- telefonum var. En son, en kötü olan. iPhone on dört Pro Max bu arada. Kesinlikle iPhone on dört. Onu şuraya koyacağım. İmanlı ben. İmanlı ben. Ay, burada benim ezber ödevim var. Unutmuşum, neyse. Sonra burada benim başörtüm var. İmanlıyım. Çok imanlıyım. İman power. Şimdi neyse, bu kadardı. Ee, o koyacağım ama koyamadım. Şeyleri unuttum. Siz koymayı unutmayın canolar. Bibi.